Evet arkadaşlar, okları takip etme yöntemiyle bir üçgende en uzun veya en kısa kenarı bulacağız. Şimdi önce bize diyor ki şekilde altmış, elli, yetmiş, yetmiş, seksen, otuz, kırk, seksen, altmış şeklinde açılar verilmiş. Şekilde verilenlere göre en uzun kenar hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz geometride. Büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. O zaman şöyle yapalım. Her üçgende büyük kenarı tespit edelim. O zaman büyük açı burada nedir? seksen olduğu için burada büyük kenar E C'dir. seksen derecenin karşısına baktığımız zaman burada da en büyük kenar seksen olduğu için diyoruz ki arkadaş bu e, en büyük kenar A C olur. Burada da en büyük kenarın A B olduğu görülür. Hemen biz okları takip ederek geleceğiz. Şimdi okları nasıl takip edeceğiz? Şöyle diyeceğiz. Buradan geleceğiz. Yani geldik, oku takip ettik. Buraya geldik. En son dedik ki burada en uzun kenarın A B kenarı olduğunu söyledik. Buna biz ok yöntemiyle en uzun kenarı bulma diyoruz. Bak şimdi okları takip edersek okun yönü bu taraftan. Buradan geldik buraya, buradan geliyoruz buraya. Yani şöyle takip et. Okun bittiği yerden buraya gel. Buradan buraya gel. O zaman diyoruz ki arkadaş buradan en uzun kenar nedir? A B kenarıdır. Şimdi arkadaşlar biz bunu şöyle de söyleyebiliriz. Deriz ki büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. O zaman biz bu üçgene, şu üçgene bir üçgeni diyelim. Yani A B C üçgenine bir üçgeni diyelim. Buna iki, buna da üç üçgeni dersek. Şimdi şöyle söyleyelim. Bir üçgeninde şöyle bir sıralama yapalım. Büyük kenar istediğin için A B kenarı büyüktür. İkinci bir yolla şöyle de çözebiliriz. A B kenarı büyüktür. B C kenarından, o da büyüktür A C kenarından. Bu üçgen bir için karşılaştırma yaptık. Üçgen iki için karşılaştırma yapalım. A C kenarı büyüktür. Kimden? A C kenarı büyüktür. A E'den. O da büyüktür. O da büyüktür. Ee, E C'den. O da büyüktür. E C'den. İki üçgen içinde bitirdik. Şimdi geçtik nereye? Ee, E C kenarı büyüktür. E C kenarı büyüktür. Kimden? D C kenarından. O da büyüktür. E D kenarından.
Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi biz şuradan başlarsak şu e, birinci ifadeden şu birinci ifadeden başlarsak şöyle şuraya yazayım ben. A B kenarı kimden büyüktü? B C'den, B C de A C'den büyüktü. Sonra şu iki, ikinci ifadeye geçtiğimizde A C A E'den büyüktür. A E de E C'den büyüktür. Sonra geçiyoruz. E C de D C'den büyüktür. O da büyüktür. Ne diyoruz? E D'den büyüktür diyoruz. D C de E D C, E D'den büyüktür. O zaman diyoruz ki arkadaş burada en büyük kenarın A B olduğunu ne yaptık? Ee, büyük açının karşısında büyük kenarı bulunur ilkesinden yola çıkarak ne yaptık? İkinci yolla da e, A B kenarını bulmuş olduk. Evet. Birinci yolumuz neydi? Ok yöntemiyle bulmaydı. Şimdi geldik buraya. Bu sefer de diyor ki işte kırk beş, yetmiş beş, sonra altmış, otuz dört, yetmiş iki, yetmiş dört, otuz, yetmiş, seksen açıları verilmiş. Şekilde verilenlere göre en kısa kenar hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada da en küçük kenardan yola çıkalım. Diyelim ki kırk beş derecenin karşısındaki kenar en küçüktür. otuz dört derecenin karşısındaki kenar en küçüktür. otuz derecenin karşısındaki kenar en küçüktür. Şöyle okları bir yönde takip ettiğimizde şöyle bunun bittiği yere geliyoruz. Ee, okun şurada bitiyor, devam ediyoruz. Burada bitiyor, devam ediyoruz. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Buradan en küçük kenarının E D kenarı olduğunu söylüyoruz. Evet, ikinci soruyu da bu şekilde çözdük. Çözdük. Şimdi arkadaşlar nereye geldik? Ee, buraya geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda da şurada bir dikkat edin. Bir diğer sorulardan farkı oluşacak. Şimdi buradan diyoruz ki e, şekilde verilenlere göre en uzun kenar hangisidir? Şimdi arkadaşlar şu üçgenden başladığımızda bunu kırmızıyla başlayalım. Dedik ki şuradan en uzun kenar yüz derecenin karşısındaki kenardır. Burada da nedir? seksendir. Bu taraftan seksenin karşısındaki kenardır. Burada da e, nedir? E, altmış beştir. O zaman buradan hareketle oradan hareketin kesişim yeri nedir? B E'dir. O zaman diyoruz ki üçüncü soruda en uzun kenar B E'dir diyoruz. B kenar en uzun kenardır. Şimdi geldik buraya.
Burada da işte yüz yirmi derece, yüz on derece, yüz derece verilmiş. Şekilde verilenlere göre en uzun kenar hangisidir? Şimdi arkadaşlar bir açı, bu üçgende en büyük açı yüz yirmidir. Diğerlerinin, diğerleri hepsi yüz yirmiden küçüktür. Buradan da aynı şekilde yüz ondur. Buradan da bu şekilde yüz derecedir. Oku takip ettiğimizde şöyle şuradan çıkarsak, yani ilk oktan hareket edersek, şöyle buradan hareket ettik buraya, ee, buradan böyle hareket ettik. O zaman bu ok neyi gösterdi bize? D C kenarının, yani C D kenarının en uzun kenar olduğunu göstermiş oluruz. Eğer videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım.